Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün red ball 4 oynayacağız. Şimdi hemen başladım ben Red Ball 4 oynamaya. Bu arada arkadaşlar, ben de Red Ball 4 bayağı zamandır oynamıyorum yani. Red Ball 4 yani bayağıdır oynamıyorum. O yüzden bugün oynayayım dedim. Yeşil Tepeler oynayacağız. Şöyle. Evet, şuradan atla. <clears throat> Ve arkadaşlar boss geldi. Şimdi boss. Boss'la savaşacağız. Boss'la savaşmak zor olabilir. Ama biz boss'u öldüreceğiz. Oo. Öl lan mal boss. Yes, hadi bir tane kaldı. Hayır, sıkıştım. Ah. Yeah! Öldürdüm boss'u. Ve arkadaşlar boss patladı. Öldü. Boss öldü. Aa, burada boss'un yumurtaları var. Oha. Ve ikinci ormanın derinlikleri. Arkadaşlar ben ormanın derinliklerini bir sonraki bölümde oynayacağım. Yani Red Ball'un bir sonraki bölümünde oynayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.